Merhabalar sevgili yay ve yükselen yay burcu kardeşlerim. Kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir videoyla, haftalık bir burç yorumuyla karşınızdayım. İnşallah beğenirsiniz. Beğeni ve desteğiniz benim için çok önemli arkadaşlar. Çok çok önemli. Az buz da değil. Hala kanalıma abone değilseniz bu güzel videodan sonra abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Size uyanları sevgiyle kabul edin. Uymayanları evrene şutlayın gitsin arkadaşlar. Bu arada yeni gelen arkadaşlarım olmuş. Sağ olun, var olun. Vermiş olduğunuz destekler sayesinde güzel bir seviyeye ulaştık. Canlı yayın yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Canlı yayınıma katılmak isteyen arkadaşlarım videomun altına evet canlı yayını istiyoruz, canlı yayına katılmak istiyoruz diye yazmanız yeterlidir. Ve güzel bir çekiliş başlattım arkadaşlarım. Çekilişten kimler yararlanabilir? Kanalımıza abone olan, bütün videolara güzel bir şekilde gelen, yorum yapan, desteğini bizden esirgemeyen iki tane güzel değerli varlıklı kardeşime ücretsiz özel bakım gerçekleştireceğim. İster kahve, ister tarot, ister iskambil, ister yıldızname, isterseniz toprak, isterseniz kurşun, hiç fark etmez. Benim yanımda sürekli olan arkadaşlarım ve bana destek olan sürekli arkadaşlarımın arasından iki tane mütevazi arkadaşımızı seçeceğiz. Sonrasında özel bakımlarını gerçekleştireceğiz. Bu sizin fincanınızın içi kurbanlar. Sizler de benimle beraber görün. Sevgili yay, yükselen yay, ay ve güneş burcu yay olan sevgili kardeşlerim. Arkadaşlar, yurt dışıyla bağlantılı beklediğiniz bir haber netice itibariyle parayla sonuçlanıyor. Yani belki siz bunu paraya bağlamadınız ama bakın parayla sonuçlanıyor ve güzel toplu bir para geliyor. Bakın beklediğiniz bir haberdi ama siz para olacağını zannetmiyordunuz. Tamamıyla kişisel bir iş haline getirmiştiniz. O konu her neyse ama bu şey size para olarak geri dönüyor sevgili yay burcu kardeşlerim. Onun haricinde düğümler çözülüyor arkadaşlar. Bu da şöyle demek oluyor. Sır perdesi aralanıyor ve düğümler çözülüyor. Size yanlış yapan birileri var. Bunlar sizin etrafınızdaki insanlar. Can bağı kan bağı olmasına gerek yok. Bazen akraba da zarar verebilir, bazen kapı komşu da zarar verir. Ama sen kapı komşundan çok zarar görmüşsün. Onu öyle bilmiyordun. O kişiyi çok böyle iyi, merhametli, temiz, namuslu, dürüst diye biri biliyordun. Ama senin bildiklerinin tam tersi çıkınca kafayı tırlatmak üzeresin arkadaşım.
Ve bununla alakalı bir sürü sırlar var ve bu sırların 3, 5, 7, 10 fark etmez. Bazıları gün yüzüne çıkıyor. Dediğim gibi düğümler çözülüyor. Şimdi taşlar yerine oturdu ama ve lakin bu oturan taşların hiçbiri sana göre değil. Ne yapman gerekiyor? Kapını kapat, komşunu hırkız çıkarma hesabı. Kimseyle alışverişin olmasın. Aksi takdirde üzülen sen olacaksın sevgili yay burcu kardeşim. Bir yol var ama bu yolun sonuna gelmişsin. Kız mı evlendiriyorsun, oğlan mı evlendiriyorsun, düğün dernek mi koyuyorsun bilmiyorum ama bu haftayı da atlatırsan feraha ereceksin. Yani bu iş, bu konu, bu durum her neyse seni gerçekten perişan etmiş. Hem maddi hem manevi. Eğer oğlan evlendiriyorsan karşı tarafın, bakın karşı tarafın sana biçtiği kumaşları görüyorsun arkadaşlar. Yani kumaşlar diyorum ama siz anlayın artık. Yani öyle bir kazma sapıyla karşı karşıya gelmişsiniz ki nereye vursan dert, nereye vursan bela. Şimdi bu hafta bu kız ya da oğlanı evden çıkartırsan, Allah'ın izniyle savuşturursan ve feraha ereceksin. Onun haricinde iki kişi ya da üç kişi karşılıklı bir konuşma. Birisi size bir haber getirecek. Bu kötü bir haber, iyi bir haber değil. Aslında kötü haber beklemiyordunuz. Bu bir ölüm, bu bir şey değil arkadaşlar. Kötü bir haber. Birbirini seven ama aynı anda da birbirinin hatasını yakalayan ve bir boşanma kararı alan bir çiftin haberi size geliyor. Oturup detaylı düşünüyorsunuz. Bakın kara kara kös kös düşünüyorsunuz. Bunlar aydınlıktayken böyle zorba bir durumun içine nasıl girdiler? Bunu kestirmeye çalışıyorsunuz. Doluya koyuyorsun olmuyor, boşa koyuyorsun olmuyor, sağ yapıyorsun olmuyor, sol yapıyorsun olmuyor. Ne olacak? Yani bunun çözümü nerededir? Çözüm yok. İki arada bir derede kalıyorsun. Beklediğin haberler yolda arkadaşım. Yavaş yavaş sırayla sana gelecek. Olumlu ya da olumsuz. Nereden haber bekliyorsan o haber öyle ya da böyle sana gelecek. Onun haricinde oturmuşsun bir şeylerin hesabını yapıyorsun. Resmen muhasebeci gibi olmuşsun bu dönemde. Yani böyle var ya, armudun sapı, üzümün çöpü, çorbanın tuzu, fasulyenin tadı derkene arkadaşım kafayı yiyeceksin. Sen bu kadar hesap kitap niye yapıyorsun? Resmen muhasebecilik oynuyorsun. Oynama. Çünkü kafan zaten dolu. Karman çorman bir durumun içerisindesin. Bu kadar da kendini yorarsan ne olacak arkadaşım? Kafayı tırlatacaksın. Sonunda deli diye yargılanacaksın. Sakin, sakin, sakin. Yoluna devam et. Kimse sana yoluna devam etmiyor ama bu kadar muhasebe yapma. Yaparsan <coughs> çok pardon zararlı olan sen olacaksın.
3 gün içerisinde biriyle bir el sıkışman var. Sana daha önceden bir sürü teklif gelmiş ama sen iki tanesini değerlendiriyorsun. Çünkü bu iki tane teklifi hayatına geçirirsen, yani kendi hayatına kabul edersen, faaliyete geçirirsen arkadaşım, bunun arkasından gelecek paralara bak. Ama bu senin yaptığın işle alakalı. Belki el işi yapıyorsun, belki yemek yapıyorsun, belki farklı bir şey yapıyorsan belli değil. Ne yapacaksan arkadaşım? Bu iki tane fikri değerlendireceksin ve bu değerden yola çıkacaksan, arkasında böyle var ya oluk oluk paralar gelecek. Şimdiye kadar gıdım gıdım geldi ama oluk oluk gelmeye başlayacak. Bak oluk açıldı, görüyorsun değil mi? Devlet Su İşleri kanalı gibi açılmış, görüyorsun değil arkadaşım. Buraya bir maşallah alırım. Beğendiysen yorum kısmına bir maşallah yazarsan bu oluk oluk para gelip seni bulacak. 1, 2, 3. 3 kişi, 2, üçü de birbiriyle sinsi, üçü de kadın, oturmuşlar, mahkeme kurmuşlar. Kendi hayatlarını boş vermişler, onun bunun hayatı hakkında konuşuyorlar. Arkadaşım sen kimsin bu kadar insana hayatı hakkında konuşuyorsun? Senin evin yok mu? Çol çocuğun yok mu? Senin bir düzenin yok mu? Senin başında bir kocan yok mu? Yani tek biri için değil, üçü için. Bakın oturmuşlar, kafa kafaya vermişler. Birilerinin mahkemesini yapıyorlar. Sanki dersin biri hakimdir, biri savcıdır, biri avukattır. Yani böyle kendilerini bu mertebeye sokmuşlar. Ama bunların önünde duracak da bir kişi var. Bakın tepeden onlara öyle bir yargı yargılatacak var ya, bu da ilahi adalet. Yani bunların başına öyle kötü bir iş gelecek ki bir daha ömür boyu kimsenin hakkında ne iyi ne kötü konuşamayacaklar. Ciddi anlamda söyleyeyim arkadaşlar, konuşamayacaklar. Çünkü neden biliyorsun? Neden arkadaşım? Milletin etlisine sütlüsüne karışırsan biri de sana karışır. Bu da senin tabağının içi arkadaşım. İki tane yolun var, kabaca yol. İki yolun da sıkıntılıdır. Hangi yola gidersen git gözyaşın dökülüyor. Bu aile mevzuları, bu da şahsi mevzuların. Öncelikle aile mevzularının üstüne gideceksin. Bu yola gideceksin. Sonra bu yolla alakalı birinin biriyle kavuşması gerekiyor. Bunlara vesile olacaksın. Güzel bir işe imza atacaksın. Kendi hayalin var. Sen bu hayalinden vazgeçmemen gerekiyor. Bu hayaline ulaştıktan sonra ailenle alakalı mutluluk gözyaşları seni bulacak arkadaşlar. Şimdi hayatın bir noktasında artık savaşman gerekiyorsa savaşacaksın. Ama senin savaşın bitti. Aileyle olan bütün problemler, bütün sıkıntılar hepsi bitiyor. Onun haricinde şahsınla alakalı olan sıkıntılar, boşanma, velayet, tazminat, maddi manevi sıkıntılar, her neyse bununla bağlantılı uzunca bir mektup eline geliyor. Yani bu bir zarf da olabilir. Ben diyeyim 5 dalga, sen de 7 dalga. Oku oku bitmez arkadaşım. Hepsini de imzalaman gerekiyor. Elinde de bir kalem, bir kağıt.
Onun haricinde bir mülk peşinde koşuyorsun ama boşa koşuyorsun. Bu mülk senin olmuyor. Boşa kürek sallama. Bu mülkün peşinde koşana kadar kendine külçe altın al. Külçe altın için bir birikim yap, yatırım yap. Bu işin hani deriz ya, bu yazın bir kışı var. Bu kışın bir de baharı var arkadaşım. Sen yazı görmeden kışa koştun, kışı görmeden bahara koştun. Hele bir bekle, bir durul. Önce senin etrafındaki sinsileri yok et. Ondan sonra önüne bakabileceksin. Yani sabrın sonu selamettir diyebilirim kardeşim. Şimdi ne yapıyoruz? 3 soru 3 cevap. Öncelikle aklındaki kişiyle başlıyoruz. Bak. Beni dinleyen bayan mısın erkek misin bilmiyorum kardeşim. Genel bir açılımdır. Aklındaki kişiyle nihayetinde bir yuva kurma olasılığı yakaladın ama bunun ucu da hep maddiyata dayanıyor. Belki senin maddiyatın olmadığı için bazı şeyleri yerine getiremiyorsun ve bu kişinin senden vazgeçeceğini düşünüyorsun. Bu kişi senden vazgeçmeyecek. Senin onu sevdiğinin 5 katı seni seviyor. Konu her ne olursa olsun çözümü yine senin elindedir sevgili yay burcu kardeşim. Maneviyatına ve genel kişisel durumuna bakalım. Bir kalp kırıklığı var. Birine bir özür borçlu olabilirsin. Haklıyken kendini haksız duruma düşürmüş olabilirsin. Senin bu kişiye bir özür borcun var. Öyle ya da böyle bu özrü dilemezsen bu kişinin ahı senin üstünde kalabilir sevgili yay burcu kardeşim. Güncel durumuna bakalım. Güncel durumunda krediyle bağlantılı sıkıntıların var ve bu sıkıntıları alt etmek yine senin elindedir. Destekçin yok, köstekçin çok. İnsanlara dikkat etmen gerekiyor. Özellikle bu dönemde maddi sıkıntı çekiyorsan bununla bağlantılı krediye başvurdun, olumsuz oldu, bir daha başvur, bir daha oldu, bir daha başvur. Senin hata yaptığın konu nereden geliyor biliyor musun arkadaşım? Senden evrak istiyorlar, resmi evrak istiyorlar. Nerede çalışıyorsun? Kaç zamandır çalışıyorsun? Sigortan, primin, şuyun, buyun var mı? Belki de senden bir vekil istiyorlar. Sen bu işini de yoluna koyduktan sonra o parayı öyle ya da böyle alacaksın. Ne dedik? Genel dedik. Özellerde buluşalım arkadaşlar. Canlı yayın isteyen kardeşlerim canlı yayın yazmayı unutmayın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.